Hoş geldiniz.
Bu
İki araç Sayın Valim.
evet.
Allah için.
Bunlar da şey, Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndan gelen
Bizim Çevre Şehircilik Bakanlığımızın efendim. Evet efendim. Bir tane daha var efendim. Geliyor.
3-4 tane değil mi orada?
Bir tane daha var efendim. Bekliyor.
Ha, gelecek bir
En büyüğü.
Bunları kullanıyoruz değil mi?
Son fal kullanıyoruz efendim.
Kullanıyoruz.
Hazır efendim araçlarımızı gönderiyoruz.
Şeyler hazır. Tamam.
İlk önce Sümbül Mahallemizden başlıyoruz efendim.
Tamam. Nerede Sümbül muhtarımız?
Sümbül Muhtarımız burada efendim.
Muhtar temiz bir Hakkari için çöp konteyner sayısını artıracağız
Teşekkür ederim Sayın Valim.
Tamam.
inşallah.
Belediyemize teşekkür ediyoruz Sayın Valim bu hizmetten dolayı.
Göreve geldiğimiz günden bugüne Hakkari'de 24 tane sıfır araç aldık.
Efendim sıfır.
İşte bunlar gördüğünüz gibi çöp araçları. Yine yükleyicilerimiz var. Artı 10 tane de minibüsümüz gelecek. Bunları tabii Sayın Cumhurbaşkanımızın destekleri, Çevre Bakanımızın destekleri, İçişleri Bakanımız bir kısmını kendi bütçemizden, İller Bankası'nın destekleriyle aldık. Hem özellikle temizlik işlerinde her yıl 2 milyon 500 binin üzerinde para harcıyoruz. İhaleyle özel sektöre yaptırıyorduk. Ama şu anda kendimiz yapıyoruz. İnşallah bu para Hakkarilere daha farklı alanlarda hizmet olarak dönecek. Ayrıca daha temiz bir Hakkari için hele şu koronavirüs günlerinde bu çöp konteynerleri, yapmış olduğumuz belediyeden diğer çalışmalar, temizlik, dezenfeksiyon daha faydalı hizmetler üretecek. Ayrıca Hakkari merkezde mahallelerimize mevcut minibüsler yeterli olmuyordu. Hem rekabeti dengelemek hem vatandaşımıza daha iyi hizmet vermek için 10 adet de minibüsümüz inşallah önümüzdeki ay gelecek Hakkarilerin hizmetine sunacağız. Tabii çok şey yapıyoruz. Sadece bugün belediye ile ilgili olanı söylüyorum. Bunun yanında işte mesire yeri, piknik alanı, ZAP bölgesinde çalışmamız devam ediyor. Yine otelimiz yapılacak. Bir termal sondajımız devam ediyor. Orada testler yapacağız. Her şekilde Hakkari gelişen, kalkınan, daha müreffeh, daha mutlu bir Hakkari olacak inşallah. Daha sağlıklı bir Hakkari olacak. Şu anda Hakkari Belediyesi'nde 32 araç var. 8 tanesi çalışmıyor. Yani biz neredeyse %100'ünü araç filomuzun yenilemiş oluyoruz. Burada ayrıca bir araçlarımız için bakım merkezi kuracağız ve bu amortisman giderlerinden, bakım onarım giderlerinden de tasarruf sağlayacağız inşallah.